Değerli arkadaşlar, hep beraber yaşıyoruz. Demokrasiler esasında çatışmayı önleyici rejimlerdir. Niye? Çünkü sandığa gidersiniz, sandıktan ortaya çıkan tabloya saygı duyarsınız. Ama özellikle kutuplaşmış toplumlarda, siyasi anlamda kutuplaşmış toplumlarda adil olmadığı çok fazla öne çıkmış seçimler ise tam tersine çatışmayı doğurur. Zaten kutuplaşmış olan toplum bir de seçimlerde hile yapıldı ve taraflardan birinin hak etmediği bir sonucu aldığı inancına kapılırsa ortalık birbirine girer. İşte bu Gürcistan'da oluyor. Muhalefetin iddiası %41 oy almış olan Gürcü Rüyası isimli Rusya yanlısı hareketin %54 oyla iktidar yapıldığı yönünde. Dün Gürcistan Yüksek Seçim Kurulu bir açıklama yapıp seçim sonuçlarının hukuki olduğunu duyuracaktı. Duyurdu da ama muhalefeti temsil eden bir kişi geldi, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın kafasından aşağı simsiyah mürekkebi boca etti. Niye? Çünkü ince kağıda siyah mürekkeple damga vurulması yönünde bir çalışma yapmış olan kurul, oy gizliliğini önlediği yönünde ağır eleştiriler alıyordu. Başkan Georgi Kalenderişvili komisyonun seçim sonuçlarını onaylama açıklamasında simsiyah oldu. Seçim sırasında ne yazık ki milletvekili saldıran şahıs David Kırkatse, ne yazık ki sizin yönetiminizdeki seçim komisyonu bizzat sizin etkiniz ve rolünüz ve aldığınız kararlar ile Gürcistan'ın Avrupa yolculuğunu sonlandırmış ve bu ülkenin yeniden Rus kontrolüne girmesine yol açmıştır dedi olaydan sonra. Adam simsiyah. Halk Yüksek Seçim Kurulu önünden ve parlamentonun önünden çekilmiyor. Günlerdir sokaklardalar ve çatışmalar yaşanıyor. Yani polis güçleriyle gençler arasında, halk arasında büyük çatışmalar yaşanıyor. İki büyük muhalefet partisi, Birleşik Ulusal Hareket ve Değişim İçin Koalisyon, seçim kuruluna ayrı ayrı dilekçe verdiler ve seçimde seçildiği belirtilen partimiz üyelerinin milletvekillik tescil işlemlerini yapmayın, Mazbataları alınmayacak. Bu sahte seçimle oluşmuş parlamentoya girilmeyecek dediler. Yani sine-i millet deriz biz buna. Zor, çok kötü, korkunç bir şeydir. Yani parlamentoyu muhalefet boşaltıyor. Sine-i millete dönüyorum. Ben bu parlamentonun yönetimine de bu parlamentodan çıkan hükümete de meşru bakmıyorum diyor. Şimdi bir de tabii bu çatışma ortamı esas Gürcistan üniversitelerinde gençliğin ayaklanmasıyla daha yeni bir boyuta geldi. Şota Rustaveli Devlet Üniversitesi gençliği bu olayı öne çıkarmış vaziyette. Sürekli boykottalar ve sürekli mücadele ediyorlar polisle. Diğer üniversitelere de yayılıyor tabii ki olaylar. Herkesin söylediği şey şu: bu seçim olmadı, bu seçim bu hükümetle olmayacak. Bu hükümetin olmadığı bir yapı içinde bu seçimler yenilenmeli. Olay bu. Bu çerçevede fakat benim gördüğüm kadarıyla Gürcistan fena halde bir iç çatışmaya doğru rotalanmış durumda. Yani şimdilik silahlar falan konuşmuyor ama ben gayet iyi hatırlıyorum. Görevde yapmıştım 2004 yılında o bölgede. Gürcülerin tarihlerinde iç çatışma vardır. Yani bu yerleşik bir siyaset kültürü olarak karşımızda ve her an özellikle Gürcü rüyasının izlemekte olduğu rota nedeniyle Batı'nın da katkılarıyla bu ülkede beklenmedik olaylar yaşanabilir. Hoşça kalın.